Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü. Kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım.
Bu topraklar korkmayanların ülkesidir. Kahramanlık destanı yazanların ülkesi. Al sancak altında hür yaşayanların ülkesidir bu vatan. Bu vatan bir hilal uğruna göğsünü siper edenlerin ülkesidir. Ya istiklal ya ölüm diye yola çıkanların ülkesi.
İstiklal Marşı.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdun üstünde tütenen sonacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. Benimdir o benim milletimindir ancak.
Çatma kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibi ben de mi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan
Bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda? Şu eda fışkıracak toprağı sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi çıkır ancak emeli. Değmesin mabedimin gözlerine namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetlerin dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman zevk ile bin secde eder varsa taşım, her cerrahımdan ilahi boşanıp kanlı yaşım, fışkırır ruhum mücerret gibi yerden naaşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebedi yasında yok, ırkıma yok izmihlal, hakkıdır. Hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
12 Mart İstiklal Marşı'nın kabulünün 100. yılı kutlu olsun.
Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın.